Trakyalı Oyunda bu videoyu kaçırma. Trakyalı Oyunda kanalından herkese selamlar kızanlar. Nioh Remastered oynamaya devam ediyoruz tüm hızıyla kaldığımız yerden. Evet, yine bir yan görevdeyiz. Görevimizin adı The Grand Tournament. Keyifli dakikalar diledik. Hazırsanız başladık be. Biraz daha idareli kullanmam lazım şeyleri. Eliksirleri. Tamam, gelin bakalım şimdi. Abi hiç eliksir de vermiyor bir şey. Çok kötü kullandım be. Eliksirleri kötü kullandım arkadaş ya.
Ya ona değil. Allah belacığınızı versin. Ya arkadaş. Ya uzaktan uzaktan canımı sıkıyorsun.
Başka.
参りましょう。
Nerede o büyü? Hay kuşuna be. Ne geldi? Dur şimdi bunlar da fazla kullanmamaya çalışayım.
Abi Miraç hoş geldin yazmışım bayağı bir ama oyuna dalmışım çok be. Kusura bakma kızanım. Birazdan döneceğim. Başka? Kaç kaç kaç. Bu nasıl yarattıklar be? Hiç sorma. Abi vur şuna. İlk önce tavuğunu bir halledeceğiz. Eh be Hattori be. Ya ne gıcık adamsın be. Gene güzel olmadı be. Ama biraz daha iyi gittik.
尋常に勝負。
Tachibana geldi. Honda Tadakatsu. Honda da gitti. Dur. Gelin şimdi be. Abi senin kaçarın yok artık. Ve sonunda be. Uuu. Abi sonunda geçtik be. Topla kızanım her şeyi. Topla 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 topla. Topla. Ne var ne yok topla be. Bırak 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 bırak. Selam son boss mu? Ne kesiyorsun be demişin. Kusura bakma. Evet. Abi speak.
まさか私が猿。
Bunu da geçtik. Bırak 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 bırak. Yes. Oh. Hallettik bunu da, hallettik hallettik.
Aleyküm selam. Grand Tournament tamamlandı. Evet kızanlar, bir sonraki bölümde görüşürüz. Kendinize iyi bakın be.